Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de bakladan fava yapacağım. Öncelikle bir kilo baklam var. Haşlıyorum. on beş dakika haşladıktan sonra soğuk suyumun içerisine aldım. Şöyle kabuklarını çıkarıyorum. Şu şekilde önce siyah başını çıkarttıktan sonra rahatlıkla çıkıyor. Bu şekilde hepsinin kabuğunu çıkarıyorum. Bu şekilde baklalarımın kabuklarını çıkarttım. Şimdi pişirmek için ocağıma alıyorum. Tenceremin altını açtım. Şöyle üç yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir tane de doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. Kavurmak için bırakıyorum. Soğanım kavrulurken şöyle iki diş de gelişi güzel sarımsağımı doğruyorum. Rondodan çekeceğim için şu şekilde. Soğanım kavrulduktan sonra şöyle iç baklamı ilave ediyorum. Bir müddet karıştırdıktan sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz, toz şeker, şöyle bir tane de limon suyumu ilave ediyorum. Bu şekilde üç dakika kavurduktan sonra su ilave ediyorum. iki su bardağı da su ilave edip on dakikada bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. on dakika pişen baklalarımı şöyle kasemin içerisine alıp rondo çekeceğim.
Bu şekilde blender'a çektim, hazırladım. Şöyle de kalıplarım var. Kalıplarıma alıyorum. Hazırlamış olduğum favalarımı bu şekilde iki saat e, soğumaya bırakıyorum. Soğuyan şöyle favalarımı alıyorum. Kalıbımdan çıkartıyorum. Üzerine şöyle zeytinyağından gezdiriyorum. Şöyle biraz da dereotu serpiyorum. Artık bu şekilde favam hazır. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.